Mısınız? Değişik maç olacak demiştim ben bu maçtan için.
Bayağı iddialı olacak çünkü ikimiz de mobil oyuncuyuz evet. Ve ayrıyetten geçmiş V S'lerimiz de var. Hani birbirimizi tanıyoruz.
Nasıl oynadığını biliyorum. Yani ikimiz de olarak biliyoruz yani.
zorlu bir rekabet
Zor, nasıl zorlanacağımızı.
O zaman size kolay gelsin diyorum.
Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım. Bu arada bugün Doch Mezarcı'ya karşı da oynayacak artık son beşinci maçta. En çok beklediğim maçlardan bir tanesi bu.
Hadi Bakalım.
Yaklaş.
Ee, gidişatın kaderini belirleyecek.
Sana U C
Kırmızı takım ve mavi takım için.
Sana Deyip duruyor.
Maçlar başlıyor. Evet.
Başladı.
Başladı.
Nisa, Ne olursa olsun arkandayız, güveniyoruz.
Efendim?
Onu tokatlayacağını biliyorum.
Yaparsın.
Çünkü artık bir tane kaos takımında değil.
Kanka, ne olursa olsun koluma dokunmayın, ben jiroskop kullanıyorum.
Tamam.
Öyle bir sıkıntı var.
Haklısın. Ama arkandayız biliyorsun değil mi?
O,
Burada dağ gibi arkadaşların var.
Bence ona iki ya da ona üç.
Dağ gibi de denmesin.
Ama kimin kazandığını
evet.
Yani ben de pek bir dağ gibi değilim ama Dağ gibi
Doch'un ekranındayız şu anda. o da egoist pati gibi kayarak, zıplayarak yani movement'ı hızlı bir şekilde.
Uçmak, kaçmak, zıplamak var mı?
Her şey.
Yani. <laughs> Ooo, Nisa bayağı vurdu. Mermileri bayağı tutturdu.
Nazarlık.
Hadi, hadi yaparsın.
Nazarlık.
Tamam, bunlar rövanş diyoruz değil mi bunlara?
Ne avantaj diyor. Sen
Nazar gibi açıklamalar geliyor şu anda.
Hayır.
Nisa'yı bir daha gör. Dürbünü açtı. Az mermi atıyor.
Nisa yavaş.
Destekle.
Hadi yapabiliriz.
Sıkıntı yok.
Nisa'nın kamerasına bir geçelim.
Farklı açı al.
Doch'u gördü.
Ama çok zayıfsın ya.
Ama ne yapayım?
Ya dedi şarjör doldurdular karşılıklı.
Comeback var, comeback.
Vurdu Doch.
Oyunda comeback var hadi.
Tamam.
Bir kısa bir ayar yapabilir miyim?
Doch.
Hayır.
Yapamaz mıyım? Şu an yapamaz
Biyo biyo.
Sakin ol ve sakinliğini koru. İşte
Aa, bravo.
Helal.
Bravo Nisa, bravo.
Bir dakika.
Ayar yapabilir miyim diye rakip oyalayıp.
Kendine geldi. Alo sen Doch'sun.
Pikleme tuşu karmada değil.
Doch Nick'i nereden geliyor? Dikkatini dağıtalım biraz.
Abi farklı bir yani normal nickname olarak kullanma şeyim.
Tekliyor konuşuyor.
Yani şu an tekleyerek konuşuyorum da.
Royal
oyuna odaklandığım
Niye oyuna odaklanınca
Heyecanlanmışsın.
Farklı bir oyunda kullandığım
Konuşturmasınlar seni.
Nisa'yı arkaladı.
Ya arkalandım ya.
farklı bir oyunda kullandığım
Güzel.
Neyse.
terimlerden dolayı oradan oluştu diyelim.
Yine arkamdan.
Ne anlatıyor?
Ya arkamdan vuruldum ama ya. Neyse ki alıştım ben bu duruma.
Bak yine arkandayım.
Arkana duvara al o zaman. Oo.
Sen şu an kazandın, merak etme.
Neredesin?
Sıkıntı yok.
Gördüm.
Helal be.
Çok az canı var. Can basması lazım.
Olur öyle olur. Dene biraz daha dene.
Can basmaya çalışıyor.
Aldık aldık.
Doch onun üzerine basıyor çünkü arkaladı gene.
Aldık, aldık.
Helal.
Ama öyle beklenmez.
Ya ama canımı dolduruyordum ya.
Bu bizi hiç alakadar etmiyor değil mi?
Tutar mısınız beyefendi?
Oo, altı bir yaptı.
Helal. Benim takım
Olacak benim dediğim gibi ama.
Dediğin gibi olabilir mi acaba?
arkadaşlarım.
Bence yine deneyebilir ya.
Bence hiçbir şey için geç değil.
Hadi olur olur. Bak kazanabilir.
Tekrar.
Yolladın.
Oo, arkaladı gene.
Helal be.
Helal ya.
Helal be.
Koşarak gidiyordu.
Ses kasmanda bir tık sıkıntı var.
Benim sesim kapalı ki.
Tavayla vurmuş Benim için.
He, o da olabilir.
Tavayla bir tane vurdu. Ne olmuş yani?
Evet, Nisa'yı izliyoruz.
Tamam olmaz.
Nasıl öleceğini izleyeceğiz şu anda galiba.
Ah. Abi dakika,
Ses geldi. on canı kaldı. Dağı taşı. Karadı bir şarkı boşalttı.
Makyaj yapmaya benziyor.
Son anda.
Orada canın yoktu ama değil mi?
Vallahi alakası
Vural da çok efendi adam. Hiç ağzını açmıyor ya.
İzliyorum abi ben.
Aa, şunu yanlışlıkla pikleyip duruyorum.
Neredesin?
Doha adeta bir e-spor maçındaymış gibi.
arıyorum?
Sağ solu hızlı hareket ediyor.
Yani birbirlerini arıyorlar artık yani.
Haydi Doch, haydi Doch.
Gördü bir tur daha.
Helal be.
Yatırdı yere.
Ya, ya.
dokuz bir oldu skor.
Duvar
Kaçarak oynama Doch bence.
Son
Duvar oynuyor.
Tamam.
Doh, duvar oynuyor.
Yani insan bir iki kere ölür değil mi?
Duvar oynuyor
Arkadaşlar lütfen kendi takım arkadaşlar.
Duvar oynuyor gibi böyle e-sporda anlamı olmayan kavramlar konuşuluyor şu anda.
Biraz centilmen ol. Ben sana ne dedim?
Abi bir dakika, ben bir
Bir kere daha gördü. Nisa.
Ben göremiyorum.
Hadi yolla.
Nisa. Taranıyor bir kere daha.
Sene.
Oo.
Aa,
Hadi lan ona iki olsun da benim dediğim çıksın derken Doch kazanmayı başardı ve mavi takıma puan
Bitti mi?
tahtaya şimdiden yazalım dedim.
getirdi. Tebrikler ediyoruz sizi.
İşte benim takım arkadaşlarım. Sizle gurur duyuyorum.
Evet, Doch tebrik etmek için kalktı. Soğuk bir selamlaşma gördük burada.
Alkışlayalım.
Devam ediyoruz.
Bunu da alkışlayalım.
Sevmedim.
Bugün yılbaşı değil mi ama?
Eline sağlık.
Üçüncü maç Mezarcı ve Miranda arasında geçecek.
Haydi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bakalım ne olacak.